Illustrator programında renkleri nesnelere uygulamak için farklı yöntemler vardır. Bunlardan kontur ve dolgu rengini daha önce zaten kullanmıştık. Fakat bunlardan daha fazla renk kullanmak istiyorsak da Window paneli altından Color'ı seçerek istediğimiz değişiklikleri buradan yapabiliriz. Buradan renkleri seçip buradaki slider'lar yardımıyla istediğimiz renklere ulaşabileceğimiz gibi yanlarındaki kutucuklara istediğimiz değerleri girerek de farklı renklere istediğimiz gibi ulaşabiliriz. Burada kullandığımız R G B renk paletini panelin sağ üstünde bulunan yerden mesela bir baskı materyaliyle ilgili bir şeyler yapacaksak C M Y K'ya çevirebiliriz. Buradaki bir tek dezavantajımız sürekli bu renklerin üzerine değiştirme yaptıktan sonra bunları birer seferlik olarak kullanmaktır. Ancak eğer Swatch panelini açarsak burada Illustrator'ın bize önceden tanımadığı renklerin yanına burada kendi elimiz ve slider'ların yardımıyla oluşturduğumuz renkleri buradan basitçe tutup Swatch'un içine atarak bu renkleri daha sonra kullanılır halde getirebiliriz. Bunun dışında yine buradaki renklere bağlı kalmamız gerekmez. Swatch başlığının altında Illustrator'ın bize sunduğu birbirinden farklı alanlar altında çeşitli renk kütüphaneleri vardır. Örneğin Nature başlığı altında Flowers paneli bize çiçek tonları ile ilgili seçenekler sunar. Bunları kendi aralarında grupladığını ve çeşitli renk skalaları çıkardığını da rahatça görebiliriz. Color panelinde yaptığımız bir rengi buradan tutup aşağı çektiğimiz gibi Swatch panelinde de New Swatch diyerek herhangi bir renk paleti yardımıyla istediğimiz rengi yaratıp OK diyerek onu bu şekilde de Swatch paneline tekrar alabiliriz. Illustrator programı içinde biraz önce gördüğümüz yöntemlerle renkleri oluşturmak dışında aynı zamanda renk kütüphaneleri oluşturmak için farklı yöntemler de var. Örneğin daha önce üzerinde çalıştığımız Sonbahar isimli dosyayı çalışma alanımıza getiriyoruz. Arkasından Swatch paneli altındaki New Color Group butonuna tıkladığımız zaman buradaki seçenekleri olduğu gibi bırakıyorum. Bir isim veriyorum. Bize bu çizimin içindeki renklerden oluşan bir kütüphaneyi aynı klasör başlığı altında renkleri tek tek kullanımımıza getirdi.